Öşür farz mıdır, vacip midir?
Kurban bayramı günü kurban kesilmeden önce bir şey yememenin dini bir dayanağı var mıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutmayı tavsiye buyurduğu rivayet edilmektedir. Özellikle Arefe günü oruç tutmayı tavsiye ettikleri ve 2 yıllık günaha kefaret olacağını müjdelediklerini sahih hadis kitaplarında görmekteyiz. Ancak Kurban bayramı günlerinde oruç tutmak mekruhtur. Bazı alimlere göre haramdır. İmsaktan itibaren bir şey yemeyip o günün ilk yemeğini kurban etinden yemek ise müstehap, yani çok sevaplı bir davranış kabul edilmiştir. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendileri bayram namazından sonra kurbanlarını keserler. Kurbanın kesim işlemi tamamlanıncaya ve kurban etinden veya bir rivayette ciğerinden bir kavurma yapılıp kendisine ikram edilinceye kadar bir şey yemezlerdi. Bunun sebebi budur. Fakat günümüz şartlarında kurban kesim imkanları büyük şehirlerde kolay olmadığından kesim işlemi öğlene kadar, akşama kadar devam ettiğinden insanların aç durması, oruçlu gibi hareket etmesi uygun görülmemektedir. Zamanımızda çiftliklerde kurban kestiren bazı Müslümanlara akşama kadar sıra ancak gelebilmektedir. Hatta ertesi güne kalabilmektedir. Bu insanların aç kalıp oruçluymuş gibi durmaları uygun görülmemektedir. Dolayısıyla normal kahvaltılarını, yemeklerini yemelerinde hiçbir sakınca bulunmamaktadır.